Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey gafil nefsim! 1. Senin hayatının gayesini. 2. Ve hayatının mahiyetini. 3. Hem hayatının suretini. 4. Hem hayatının sırrı hakikatini. 5. Hem hayatının kemal-i saadetini bir derece anlamak istersen bak. Senin hayatının gayelerinin icmali 9 emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle, rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı Akdes'i o esma ile tanımaktır. Üçüncüsü, şu teşhirgâh-ı dünyada, mahlukat nazarında, Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve izhar etmektir. Dördüncüsü, lisan-ı hal ve kalinle Halık'ının dergâh-ı rububiyetine ubudiyetini ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker, padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi, sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaif-i insaniye murassatıyla bilerek süslenip, o şahid-i ezeliğinin nazar-ı şuhud ve işhadına görünmektir.
Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat-ı hayatiye denilen Halıklarına tahiyyatları ve rumuzat-ı hayatiye denilen sani'lerine tesbihatları ve semerat ve gayat-ı hayatiye denilen vahibül hayata arz-ı ubudiyetlerini bilerek müşahede etmek, tefekkür ile görüp şehadetle göstermektir. Yedincisi, senin hayatına verilen cüz'i ilim ve kudret ve irade gibi sıfat ve hallerinden küçük numunelerini vahid-i kıyasi ittihaz ile Halık-ı Zülcelal'in sıfat-ı mutlakasını ve şuun-u mukaddesesini o ölçüler ile bilmektir. Mesela sen cüz'i iktidarın ve cüz'i ilmin ve cüz'i iraden ile bu haneyi muntazam yaptığından, şu kasr-ı alemin senin hanenden büyüklüğü derecesinde şu alemin ustasını o nispette kadir, alim, hakim, müdebbir bilmek lazımdır. Sekizincisi, şu alemdeki mevcudatın her biri kendine mahsus bir dil ile Halık'ının vahdaniyetine ve sani'inin rububiyetine dair manevi sözlerini fehmetmektir. Dokuzuncusu, acz ve zaafın, fakr ve ihtiyacın ölçüsüyle kudret-i ilahiye ve gınâ-i Rabbaniye'nin derecat-ı tecelliyatını anlamaktır. Nasıl ki açlığın dereceleri nispetinde ve ihtiyacın envaı miktarınca taamın lezzeti ve derecatı ve çeşitleri anlaşılır. Onun gibi sen de nihayetsiz aczin ve fakrınla nihayetsiz kudret ve gınâ-i ilahiyenin derecatını fehmetmelisin. İşte senin hayatının gayeleri icmalen bunlar gibi emirlerdir. Şimdi kendi hayatının mahiyetine bak ki, o mahiyetinin icmali şudur. 1. Esma-i İlahiye'ye ait garaibin fihristesi. 2. Hem şuun ve sıfat-ı ilahiyenin bir mikyası. 3. Hem kainattaki alemlerin bir mizanı.
4. Hem bu alem-i kebirin bir listesi. 5. Hem şu kainatın bir haritası. 6. Hem şu Kitab-ı Ekber'in bir fezlekesi. 7. Hem kudretin gizli definelerini açacak bir anahtar külçesi. 8. Hem mevcudata serpilen ve evkata takılan kemalatının bir ahsen-i takvimidir. İşte mahiyet-i hayatın bunlar gibi emirlerdir. Şimdi senin hayatının sureti ve tarzı vazifesi şudur ki, hayatın bir kelime-i mektubedir. Kalemi kudretle yazılmış hikmetnuma bir sözdür. Görünüp ve işitilip Esma-i Hüsna'ya delalet eder. İşte hayatının sureti bu gibi emirlerdir. Şimdi hayatının sırrı hakikati şudur ki, 1. Tecelli-i ehadiyete, 2. Cilve-i samediyete ayineliktir. Yani bütün aleme tecelli eden esmanın noktayı mihrakiyesi hükmünde bir camiiyetle Zat-ı Ehad-i Samed'e ayineliktir. Şimdi hayatının saadet içindeki kemali ise 1. Senin hayatının ayinesinde temessül eden şems-i ezeliğinin envarını hissedip sevmektir. 2. Zişuur olarak ona şevk göstermektir. 3. Onun muhabbetiyle kendinden geçmektir. 4. Kalbin göz bebeğinde aksi nurunu yerleştirmektir. İşte bu sırdandır ki, seni a'lâ-i illiyine çıkaran bir hadis-i kutsi'nin meali şerifi olan men nekuncem der semavatu zemin ez aceb kuncem bi kalbi mu'minin denilmiştir. İşte ey nefsim, hayatının böyle ulvi gayata müteveccih olduğu ve şöyle kıymetli hazineleri cami olduğu halde, hiç akıl ve insafa layık mıdır ki, hiç ender hiç olan muvakkat huzuzat-ı nefsaniyeye, geçici lezaiz-i dünyeviyeye sarf edip zayi edersin? Eğer zayi etmemek istersen, geçen temsil ve hakikate remzeden وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا وَالسَّمَاءِ وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا طَحَاهَا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا suresindeki kasem ve cevabı kasemi düşünüp amel et. Allahümme salli ve sellim ala şemsi semâir risaleti ve kameri burcin nübüvveti ve ala alihi ve ashabihi nucumil hidayeti varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Amin, amin, amin.